Selamünaleyküm. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun. Bugünümüze de erdik. Allah'ıma şükürler olsun.
Sesin az çıkıyor.
Ancak bu kadar konuşabileceğim. Buyur sana.
Ay, buradan hep hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz yorulduk. Ben torunla uğraştım. O bugün buğday, onu buğday tanesi kadar büyüttük inşallah.
İnşallah.
Öyle derler ya hani değerli arkadaşlar, buğday gün köyde öyle derlerdi.
Köyde hesabı değil mi?
Çocuklarınızı buğday günü yıkarsanız buğday kadar büyürsünüz derlerdi. Şimdi de Ayşegül mutfakta yemek hazırlıyor. Biz de Celal Bey'le şöyle oturduk balkona. Biraz dedik sohbet edelim.
Yan gel Osman yapıyoruz şu anda. Ayşegül yemek hazırlıyor. Ay.
Konvoy, konvoy gidiyor ama hayırdır inşallah.
İşte düğün var.
Düğün mü var, asker mi var artık bilemeyiz.
Orası bacağımda az bir ağrı oluyor. Az bir yürüdüğüm zaman. O yüzden kusura bakmayın değerli ablam, değerli kardeşlerim.
Buraya geldim biraz moral oldu değil mi?
Aynen. Paşam Paşa da yordu beni biliyorsunuz. Maşallahı var. kırk bin kere maşallah. Ee, oturmakla zaman geçmiyor. Yatmakla zaman geçmiyor. Ne yapacağım bilmiyorum ki. Şimdi çalışmaya kalksam çalışamıyorum. Ee, midem şişme yapıyor hemen. Lalaklanıyorum.
Bugün gittik bal aldık, arı balı. Şöyle. Keçi boynuzu aldık. Dedim sabahları azıcık da tuzsuz tereyağı alıp sütüyle dedim çay içme. Çayı çok seviyor biliyorsunuz ee, arkadaşlar. Dedim sabahları süt, tereyağı işte bal falan tüket dedim. Bakalım söz verdi. İnşallah sözünde durur. Çorbayı, çorbayı pek sevmiyor.
Ama
Çorba içmesi gerekiyor. Sıvı içmesi gerekiyor. Bunları söylüyorum ama anlatamıyorum. Buradan güzel yorumlarınız var. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Binlerce.
O kadar güzel, iyi insanlar var ki kalbi yüreği temiz. Allah herkesten razı olsun. Herkesin gönlüne göre versin.
Amin. Amin.
Hala iyi insanlar var yani, çok şükür.
Ne güzel, ne güzel ablalarımız varmış bizim de.
Çok şükür.
Vallahi.
Hiç yalnız bırakmadınız bizi. Desteklerinizle, yorumlarınızla. Hepinizden bir değil bin kere razı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Rabbim gönlünüzden geçen en güzelini, en hayırlısını versin. Hepinize, hepimize.
Amin, amin.
Şimdi bayram arifesindeyiz. Ölmüşlerimize Allah'ım rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Şimdi kapı gözetleyenler o kadar çoktur ki. Evlatlarımız gelse, bizi ziyaret etse diye. Hiç kimseyi kapı gözetletmesin. Anne babasının kıymetini yaşarken bilenlerden nasip etsin cümlemizi. Bu, şimdi herkes iş hayatında işte bu dokuz günlük tatili tatil olarak planlayanlar var ama işte anne babalarımız da hep bekliyor dört gözle, yollarda oluyor gözleri.
Vallahi en çok neye üzülüyorum biliyor musun?
Ne?
Ramazan bayramında annemin başına gittim. Kurban bayramında gidemedim. Ona üzülüyorum babamla beraber.
Nasip her şey. Buradan yeter ki duanı et. Dua et. Onların zaten şu anda bizden duaya ihtiyaçları var ölmüşlerimizin.
Yani me işte mezarlığın gürünü ben vuracaktım. Yani kendi e, ben söylenecektim. Ama nasip değilmiş. Dedim milletin bayramda dedim, Arife günlerinde dedim, böyle dedim, rahat rahat dedim, gezsin diye. Kimsenin ayağına ot dolaşmasın, tiken dolaşmasın diye gürün vuracaktım ama demek ki nasip değilmiş. Bunda da varmış bir şer. Olsun. Allah uzun ömür verirse, verirse bir dahaki bayramlara nasip olur inşallah. Eğer Cenab-ı Allah o günleri gösterirse, Yüce Allah'ım, yani e, mezarlık gününü vuracağım yani. Bu sene geçti artık.
İşte her şey. Ayşe,
Sizin bir şey yok.
video açık. Video açık.
Ya müzik açı.
Ha.
Kızım da yemek yapıyor şu anda.
Sen ne pişirdi acaba Ayşe?
Bir göstersene.
Sen göster önce. Sen daha, ben şimdi alışamadım kameralara. Sen daha alışkınsın. Biliyorsunuz e, sizlerle güzel şeylerle beraber olmak isterdik ama bu arada iyi günü,
Yani böyle olmayı istemezdik.
ama bunda da vardır bir hayır. Hepimiz insanız ki başımıza ne geleceğini, ne göreceğimizi, göreceğimizi bilmiyoruz. Rabbim ne eylerse güzel eyliyor.
Buna da şükürler olsun.
Her halimize şükürler olsun.
Yani hastane kapısında yatan hastalarımız var. Böyle yani yaralı olan kardeşlerimiz var. Yani ben yine Allah'ıma şükürler olsun bak. E, geziyorum, yiyorum, içiyorum.
Gezebiliyorsun.
Yani bazı ablalarımız var, kardeşlerimiz var, abilerimiz var mesela. Yiyip içmeyi bilemiyorlar, bilmiyorlar bile, anlamıyorlar bile. Ne yiyip ne içtiklerini. Yani ben hastanede ben de yattım ama evet ameliyat olduğum esnada ben ne yediğimi bilmiyordum mesela. Bilmiyordum. Çünkü o yoldan geçtiğim için Allah'ım onların da yardımcısı olsun. Allah'ım onlara da acil şifalar versin.
Herkes,
İnşallah bir an önce sağlıklarına kavuşurlar.
herkese sağlık.
Yüce Allah'ım sen büyüksün. Hepsinin sağlığını, şifasını verirsin. Ya daha nasıl diyeyim ya?
Herkese sağlık, sıhhat versin. Herkese huzur versin. Mutluluk versin. Yaşamın da hayırlısını, ölümün de hayırlısını, her şeyin hayırlısını nasip etsin Rabbim.
Amin.
Sen, ben şöyle bir şey yapayım. Burası kızımın balkonu. Hemen caminin minaresi de gözüküyor zaten. Şöyle bakın. Oo. Bahçede incir ağaçları, her şey mükemmel, yemyeşil. Buraya hı?
Tuz ağacı bile var. Tuz ağacı komşunun.
Komşunun onlar da.
Hı hı. Evet kızım çorba yapmış bana, diyor ki ille yiyeceksin baba diyor.
Mercimek çorbası yaptı, zebzeli havuçlu.
Evet. Benim kızım bana ciğer de yapmış. Ağzını yediğim kızım. Pilavını da yapmış maşallah. Aynen babası gibi yapmış.
Anası gibi olmasın.
<laughs>
<laughs> Hemen babasına yap.
Ah fırında bir de neler var neler var bir bilseniz var ya. Kıpkırmızı kızarmış vallahi. Susamlı musamlı maşallah. kırk bin kere. Kızım ellerine sağlık.
Afiyet olsun babacığım.
Çok güzel olmuş.
Bu da Eymen Efendi'nin yemek masası. Biz böyle bir şey görmedik. Biz bu yaşa kadar geldiydik ama bizim zamanımızda böyle bir şeyler yoktu vallahi.
Şimdikiler şanslı, dört bacağının üstüne düşüyorlar.
Evet, aynen öyle vallahi. Kızımın madalyalarına baksana, bakın bakın. Bunlar ne böyle senin?
Yemek mi?
Süs değil mi?
Süs de onlar öyle.
Evet, evet.
Yemek konsolunun da oralarına koymuş.
Ha, maşallah.
Evet.
Evet.
Şimdi Lokman'ı bekliyoruz, işten gelecek.
Evet, yemek yiyeceğiz.
Kargoda çalışıyor ya, onlar bu hafta sonu da yoğundu, bugün de yoğunlarmış.
Kargo işi hep böyle ya. Kargo firmaları vallahi hep çalışıyor çocuklar.
Bayram arifesi, bayram arifesi olduğu için yoğunluk var tabii ki. İnsanlar yerlere bir şeyler gönderiyor.
Aynen. Onların görevi de o işte, vazifesi de o. Yani ekmek parası kazanmak kolay değil.
Hiçbir zaman kolay değil. Böyle işte değerli arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun bayramda?
Ne yapalım?
Ne yapmayı düşünüyorsun bayramda?
Bayramda ben ne yapmayı düşünüyorum? Sen e, kız kardeşim bir tanesi Zonguldak'ta evli demiştim. Zonguldak'a gitti. Benim küçüğüm. Şimdi en küçük tekne kazıntımız vardı biliyorsunuz. Yasemin. O da bayramın birinci günü babamlara sürpriz yapacakmış. Ondan sonra dedim arabanızda yer var mı? Var dediler. Ben de belki Ayşe'nin kararsız kaldım.
Kararsız kaldım değil mi?
Ondan sonra belki Ayşe Ayşe'nin yanında dururken babası bir köyü ziyaret edip iki günlüğüne gideceklermiş zaten. Öyle düşünüyorum ama Allah nasip ederse tabii ki. Şimdi biz e, şeyini yapıyor, kul yazısını ya, yaşıyor ya. Şimdi ben düşüncem öyle ama Allah nasip edecek mi bilmiyorum ama düşüncem o şekilde. Bir Celal Bey'in bıraktığı yarım işleri görürüm diyorum. Orada ne var ne yok. Nasıl olmuş, nasıl gitmiş bir kendi gözlerimle gö- göreyim istiyorum. Bayramda bir günlüğüne de olsa köye gidip gelmeyi düşünüyorum. Eğer kız kardeşlerimde bir aksilik çıkmazsa. Böyle düşünüyorum değerli arkadaşlar.
Ben iyiyim ya.
İyi şimdi çok şükür.
Ee, iyiyim iyiyim, şükürler olsun. Az daha bu bacağımda bir ağrı var işte. Bu da şuradan bıçak darbesi alınca bir de burada var.
Tam dizinin oynak oldu.
Bir, birkaç var, bu birkaç tane var burada.
Var da önemli olan bunu
Ee, işte e, tam şu alttan Böyle sanki yola yürüdüğüm zaman e, orada bir şey varmış gibi kakılma yapıyor. Bazıları şişme yapıyor. Onu da bakacağım.
Bir ortopediye randevu alması gerekiyor.
Acile giderim. Bir röntgen çekilirim. O röntgende onu zaten söylerler ya.
Acaba.
Söylüyor musun? Söylerler. Şimdi acile gidersen o da röntgen çekildiğim zaman onu söylerler zaten. Bakalım buna göre hareket edeceğim şimdi.
Bay, belki e, bu bayramda herkes mutlu olsun, beraber olsun, birbirine sıkı sıkı sarılsın.
Huzurlu olsun.
Güzel olsun her şey ya Rabbim.
İyi geçsin her şey.
İyi, beynimizden kötü düşünceler, olumsuz düşünceler yok olsun. Beynin içinde kötü düşünceler, olumsuz düşünceler olursa sen nereye gidersen kafa da oraya gidiyor arkadaşlar. Her şey güzel düşünelim ki güzel olsun inşallah.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu, bu arada e,
Ben vallahi ben çok mutluyum. Ben paşamı gördüm. Allah bana o, nasip, o günlerde nasip etti. Yoksa Allah beterinden olsun. Belki daha kötü olurdu. Ama nasipmiş yavrumu görmeyi.
içeceğin bir bardak su olunca
Evet, içeceğimiz sular yine akıyor. İçmeye de devam ediyoruz. Allah'ın izniyle.
zaten ne derler, nasip, bu dünyada nasibim kestiğin, kesildi mi her şey bahane oluyor değerli arkadaşlar.
Yani bir insan sekiz değil, on değil. İstesem yirmi bıçak yesin. Cenab-ı Allah yaşattığı takdirde hiçbir şey olmaz. Yeter ki Cenab-ı Allah çekmesin fişimizi.
Kulun bu atmasıyla, kulun, kulun daraltmasıyla hiçbir şey olmuyor. Yeter ki Allah daraltmasın.
Gideceğiz. Köyümüze gideceğiz tabii ki. Yani bu olaylar yaşandım diye ben asla köyümden vazgeçemem.
Ha.
Asla. Ben e, hatta köye gidecektim. Gülsüm Hanım dedi ki bana, ya adam dedi, şimdi köye gideriz dedi. Evimizde de yatacak bir uygun bir yer yok. E, şimdi dedi, bizim amcaoğlu da geldiği zaman dedi, e, bugün de yol, e, köye gideceğiz açtığında.
Bak bugün yoldalar onlar da.
E, onlar geldiği zaman sıkıntı yaşadı. Şimdi bir hast, sana bakmaya gelenler olur dedi. Oturacak bir yerimiz yok dedi. Ağırlamaya bir yerimiz yok dedi. Ona da şimdi e, evet hak, hak verdi. O yüzden de biz ne yapalım dedik. O zaman dedik Çerkezköy'e gidelim. Bir saatini toparlayayım kendimi.
Düzeleyim dedim. Bundan sonra tekrar dedim. Köyde dedim, işimin başına dedim, devam edeceğim dedim. O şekilde kararlaştırdık Gülsüm Hanım'la da. Onu da annesine saygı gösterdim. Artık bundan sonra nereye gitsek beraber gideceğiz zaten hanımla. Değil mi yavrum? Değil mi?
Niye bana bakıyorsun?
Ne suç mu yaptım yani şimdi bakmakta?
Yok. Tabii ki nereye gitsek beraber
Yani güzel bakmak her, her zaman sevaptır.
güzel gördüğüm için de teşekkür ederim. İnşallah kısmetse, nasipse, alnımızda ne varsa onu yaşayacağız.
Sizlere Allah'a emanet edin değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden.
En güzel şekilde birbirimize sıkı sarılın inşallah. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun.